Ofise vardığımda havada kasvetli bir his vardı. Ekranlar kırmızı sayılarla parlıyor, gözlerimin önünde yakın bir çöküş beliriyordu. Uzaktan iş arkadaşlarımın fısıltılarını duydum. Yine bir kaçırılmaz fırsat. Bundan daha aldatıcı olamazdı. Ortama yayılan kaldıraç kokusu beni ürpertti. Bu inşa ettiğim her şeyin temeli olan sermayenin risk altında olduğunun en açık işaretiydi. Görmediğim şeyler tahmin ettiğimden çok daha pahalıya mal olacaktı. Ana parayı korumak kutsaldır. Meraklı bakışlardan kaçınarak masama doğru yürüdüm. Hızlı karlar ve basit çözümler hakkındaki sohbetleri görmezden geldim. Ben uzun vadeli bir yatırımcıyım. Bu oyun bana göre değil. Kaosun ortasında anlam bulmaya çalışırken ekrana baktım. Sayılar dans ediyor, istikrar umutlarını boşa çıkarıyordu. Ama kalbim her zamanki soğukkanlılığıyla, beni her zaman yönlendiren mantıkla uyumlu bir şekilde atıyordu. Bir saniyede anılar zihnimde şimşek gibi çaktı. Riskli bir yatırımın cazibesine kapıldığım zamanı hatırladım. Damıtılmış bir zehir gibi, kolay ve hızlı getiri vaatleri. Başkalarının umursamazlığı bana pahalıya mal olmuştu ama aynı hatayı bir daha tekrarlamayacağım. Bir yatırımcı olarak attığım ilk adımları hatırladım. Özgüvenle doluydu ama yine de saftım. Hızlı zenginleşme vaatleri gerçeklik karşısında çökmüştü. Kendime sormadan edemiyorum. Şimdi hangi sinyaller göz ardı ediliyor? Arzulanan zenginlikle kıyaslama, görünmez bir maliyet olarak üzerimde bir yük. Akranlarım sonsuz gibi görünen kazançlarıyla övünürken, ben yıllar içinde inşa ettiğim seçimlerin karlı sıkıcılığıyla çevriliyim. Bileşik getiri sinsi bir şeydir ve büyüyen tuzakları her köşede bekler. Zamanında öğrenmediğim şeyler bana her şeye mal olabilir ve etrafımdakiler oluşan fırtınayı göremiyor. Gerçekliğe döndüğümde derin bir nefes aldım ve ekranı tekrar inceledim. Karışık sayılar ve çırpınan kalpler gibi atan grafikler. Her çizgi bana bir hikaye anlatıyordu ve zaman tükenmeden onları deşifre etmek benim sorumluluğumdaydı. Kısa yol arayışı sağır edici hale gelmişti. Etrafımdaki herkes finansal yanılsamaların peşinden koşuyor, yaklaşan tehlikeden habersizdi. Herkes acil çözümler için bağırıyordu ama gerçek aceleyle ortaya çıkmaz. Riskleri haritalandırmak, neyin tehlikede olduğunu belirlemek ve yetkinlik alanımı sınırlamak gerekiyor. En basit sorular en haince olanlara dönüşüyor. Sabır en büyük varlığıma dönüşüyor ve etrafımdaki telaş artarken ona tutunuyorum. Ana parayı korumak kutsaldır. Hiçbir şey beni görevimden alıkoyamaz.
Gerçek disiplinin bu baskılara ve birçoklarının sunduğu cazip karmaşıklığa direnmek olduğunu öğrendim. Bugün başkalarının duygularına kapılmayacağıma karar verdim. Yol açık, karanlıkla çevrili olsa bile. Ekrana son bir kez bakarken yüzeyin ötesine geçen bilgilere, sağlam olanla yanılsama arasındaki sessiz mücadeleye odaklandım. Savaş şimdi başlıyor ve zaman dar. Her şeyin başladığı zamanı hatırlıyorum. Finansal yolculuğumdaki ilk adımlarımı. Hayallerim ve sarsılmaz bir kararlılığım vardı. Ama aşırı özgüven neredeyse her şeyimi kaybetmeme neden olacaktı. Ailemin zorluklarını izledim, her kuruşun nasıl sayıldığını ve her hatanın nasıl bir derse dönüştüğünü gördüm. Görünmeyenin görünenlerden daha tehlikeli olabileceği kesinliğiyle büyüdüm. Babam her zaman derdi ki, "Görünenlere aldanma Charlie, parlaklık çoğu zaman kırık olanı gizler." Şimdi ekranda yanıp sönen sayıları incelerken bu bilgelik zihnimde yankılanıyor. Kolay ve hızlı zenginlik peşinde koşan aç yüzler beni kuşatmış durumda ve baskı artıyor. Onlar, geçmişin yaralarını görmezden gelerek şişirilmiş getiri vaatleriyle baştan çıkarılmış yeni hazine avcıları. Bileşik getiri sabır ister ama çoğu kişi umutsuzluğa dönüşen anlık heyecanları tercih eder. Ekranın karşısına oturdum ve beni şekillendiren öğretilerle yeniden bağlantı kurdum. Geçmiş krizlerde yapılan hatalar yankılanmaya devam ediyor. Gizemli bir fona yatırım yapmaya takıntılı bir arkadaşımı hatırlıyorum. Kar vaadi onu yıkımın eşiğine sürüklemişti ve ayaklarının dibindeki uyarıları asla fark etmemişti. O bir istatistik, bir uyarı haline geldi ama başkalarının yanılsamalarının beni bu uçuruma sürüklemesine izin veremem. İşaretler orada, beliren ve kaybolan gölgeler gibi ama ekrana o kadar odaklanmış durumdayım ki etrafımda olup bitenlere bakmayı neredeyse unutuyorum. Bu karşı konulmaz tekliflerde gerçekten ne var? Gizli komisyonlar birikmeye başlıyor ve hızlı sonuçlara bağımlılık, meslektaşların ihtiyaç duyduğu yakıt gibi görünüyor. Kârın özü saflık ve basitliktir. Ancak çoğu kişi bulanık ufkun ötesini göremiyor. Başkalarının zenginlikleriyle kıyaslama bir tuzaktır. Bir an durdum ve derin bir nefes aldım. Geçen her saniyede bu toksik ortamın zihnime de sızdığını fark ediyorum. Dikkat dağıtıcı şeyler bir gerilim filmindeki korku gibi artmış görünüyor, odaklanmamı ve bağlılığımı test ediyor. Erteleme sinsi bir düşmandır. Tanıdık birinden telefonuma bir mesaj geliyor. Yeni yatırım hakkında ne dediklerini gördün mü? Bir sonraki toplantıya gel, senin şansın olabilir. Ama ben biliyorum ki bu şans bir felaket olabilir. Verilere geri dönüyorum, sayı satırlarına tekrar dalıyorum. Her birinin bir hikayesi var ve hepsi birbirine bağlı. Zaman parmaklarımın arasından kum gibi akıp gidiyor. Benim seçimlerim sadece kendi kaderimi değil, bana güvenenlerin kaderini de şekillendirecek.
Bir hesap hatası basit bir finansal miktardan çok daha fazlasına mal olabilir. Başkalarının hayal kırıklığını, umutsuzluğunu, hatta yıkımını getirebilir. Her seçim titiz bir analiz gerektirir. Yetkinlik çemberim beni her zaman yönlendiren ilkelere sadakatle inşa ettiğim bir kaledir. Ve tüm dış çağrılara rağmen içimde bir uyarı yankılanıyor. Ana parayı korumak kutsaldır. Alevli baskıya rağmen disiplin ve netliğin en büyük müttefiklerim olduğuna dair inancımı sıkıca koruyorum. Dış baskı artarken ben odaklanıyorum. Yolum, gerçek dışı son tarihler veya fantastik getiriler yanılsamasıyla iç içe geçmeyecek. Önümde gördüğüm şey, gerçek fırsatların saklandığı, sadece azimli olanlar tarafından keşfedilmeyi bekleyen bir alan. Savaş yeni başlıyor olabilir ama ben fazlasıyla hazırım. Saatler sürünerek geçiyor ama vücudumdaki adrenalin ve klostrofobi hissi artıyor. Ekrandaki her sayı giderek karmaşıklaşan bir bulmacanın ipucu haline geliyor. Dik bir şekilde oturuyorum, her an daha da belirginleşen gizemi çözmeye kararlıyım. Etrafımdaki dış dünya beni kolay çözümlere itiyor olabilir ama benim anlamam gereken şu: savunmasız noktalar nerede? Riskleri haritalandırmak artık çok önemli. Zihnimin derinliklerinde beni rahatsız eden sorular yankılanıyor. Getiri nereden geliyor? Mümkün olan en kötü kayıp nedir? Sanki bir satranç oyununun içindeymişiz gibi bir sonraki hamle pekala son hamle olabilir. Göğsümdeki artan bir baskı her kararın sonuçlarını ortaya koyuyor. Saat ilerliyor ama şüpheler devam ediyor. Etrafıma bakıyorum ve iş arkadaşlarımın çılgınca teklifleri taradığını, giderek daha fazla anlık getiri vaatlerine yatırım yaptığını görüyorum. Onlardan biri Lucas yeni yaklaşımıyla özellikle coşkulu. "Hayatının fırsatını kaçıracaksın," diye bağırıyor, coşkusunun bir kırmızı alarm olduğunu fark etmeden. Gözlerindeki parıltı onu çevreleyen gölgeleri neredeyse gölgeliyor. Kazanma arzusu, anlama arzusunu aşıyor. Kendimi işe kaptırma arzusuna direniyorum. Odak noktamı, açıklanamaz görünen veriler ve haberlerle dolu her hücresiyle elektronik tablolara çeviriyorum. Bu veriler arasında bağlantı kurma yeteneği şu anda tek kaynağım. Gerçek kolay getiri ise muhakeme yeteneği ve yüksek dozda sabır gerektirir. Önümdeki bilgileri yeniden değerlendirmek bir ritüel haline geliyor. Kullandığım bir elektronik tablo, belirli yatırımlarda neredeyse şizofrenik bir desen ortaya koyuyor. Sayılar tutmuyor, vaatler gerçekleşmiyor. Bir şeyler yanlış, her titiz gözlemle bir resim oluşmaya başlıyor. Kaldıraç işaretleri daha belirgin hale geliyor. Yatırımlar her seçeneği desteklemesi gereken temellerle şişirilmiş gibi görünüyor. Güven güvensizliğe dönüşüyor. Soğuk bir his omurgamdan aşağı iniyor. Herkesin kullandığı iyimserlik katmanının altında ne gizleniyor? Sonuç alma baskısı ortama yayılıyor, her sohbete sızan yavaş bir zehir gibi.
Ben analiz ederken şüphe yoğunluğa dönüşüyor. Etrafımdaki çoğu yatırımcı kendi seçimlerinin rehinesi haline geldiğini fark etmiyor. Bu arkadaşlarımın karşılarına çıkan finansal tuzaklar karşısında neredeyse kör olduğunu görmek içler acısı. Onların çarpık beklentileri yanılsamalarla besleniyor. Sorumluluğun ağırlığı düşüncemde bir mantra haline geliyor. Baskı artmaya devam ediyor. Dinlemeye istekli biri olacak mı? O zaman en yakın müttefiklerimden biri olan Renata ile konuşmaya karar veriyorum. O analitik ve özellikle de başkalarının telaşlı inançları arasında eleştirel bir zihne sahip. Haritalandırabileceğim bir şey varsa onun da görmesi gerekiyor. Öğle yemeğinde onu bir kahve içmeye davet ettim. Ofis dikkat dağıtıcılarından uzak, sonuçları tartışmamız gerekiyordu. Yürürken şüphe ve korku hala zihnimde dans ediyordu. Neyi görmüyorum? Attığım her adımla aciliyet hissi somutlaşıyordu. Ve basit bir sohbet olabilecek şey, fark ettiğim anormallikler hakkında teyit ararken duygusal bir yolculuğa dönüşüyordu. Bu riskleri birlikte araştırmalıyız Renata. Daha büyük bir şeyin tehlikede olduğunu düşünmeden edemiyorum. Bu sözler içimde yankılanıyor. Sohbet ilerledikçe yaklaşan savaşın ancak gerçek etrafında bir ittifak kurarsak kazanılabileceğini hissediyorum. Ve gerçek, hoş olmasa bile açığa çıkarılmalı. Bir fırtına kopmak üzere ve izlenecek tek yol gerçekten önemli olanı arayarak onu aşmak. Kahve ılıktı ve mekanın kendine özgülüğü diyalogumuzu ciddi bir havayla çevreliyor gibiydi. Renata, şüphenin ardındaki bir bakışla beni izliyordu, açıklamalar için sabırsızlanıyordu. Ne gördün Charlie? Soru basitti ama zihnimde oluşan huzursuzluğun derinliğini taşıyordu. Bu yatırımlar tehlikeli kaldıraçlara dayanıyorlar. Gerçekliği yansıtmayan veriler, akla uygunluğun sınırlarını aşan vaatler. Göğsümdeki baskının arttığını hissederek yanıt veriyorum. Daha önce basit sayılar olanlar, şimdi çözümünü bulmak üzere olduğumu hissettiğim bir bilmeceye dönüşüyor. Beni dikkatle dinliyor ama yüzünde güvensizlik belirmeye başlıyor. Ya sadece şüpheci davranıyorsak? Renata başını sallıyor ve içimde bir belirsizlik hissi oluşuyor. Kendi paranoyamı ona mı yansıtıyorum? Yanılma korkusu rahatsız edici bir gölgeye dönüşüyor. Bir hatanın tehlikesi ikimizden de öte diye ısrar ediyorum. Bu başarı vaatleri ve değişim fısıltıları arasında bir uçurum görüyorum. Bunu ortaya çıkarmalıyız. Aciliyet somut ve Renata getirilen verileri incelemeye başlayarak kabul ediyor. O analiz ederken ifadesinde bir değişiklik fark ediyorum. Haklısın Charlie, bu grafikler olması gerektiği gibi birbirine bağlanmıyor. Bu ifşaat bir darbe gibiydi. Sorumluluğun ağırlığı yoğunlaşıyor ve sadece kendi güvenliğim için savaşmadığımı fark ediyorum. Arkadaşlarım ve meslektaşlarım bir yanılsamalar labirentinde risk altındaydı.
Yaklaşan bir felaket olasılığını hayal ederken midemdeki sıkıntı artıyor. Hiçbir şey yapmazsak ne olur diye soruyorum, durumun ciddiyetini vurgulayarak. Renata sadece başını sallıyor ve üzerimize çöken gerçeğin gücünü anlıyorum. Bir plan yapmalıyız. Sadece eleştirmen olmak istemediğimizi ama gizlediklerini ortaya çıkaracağımızı göstermeliyiz. Ofise döndüğümüzde atmosfer başlarımızın üzerinde bir sancak gibi ağırdı. Birçok kişinin yanıltıcı vaatlere beslediği kör güveni dağıtmak kolay olmayacaktı. Lucas, kalabalığın içinde öne çıkıyor, yeni bir stratejinin vaizi olmaktan coşkuyla doluydu. Kendinden emin ve keyifli hali beni rahatsız ediyor ama kişisel çekişmelerin zamanı değil. Yaklaşımımız diplomatik olmalı. Duyguların berraklığımızı alıp götürmesine izin vermeden analizlerimizi sunacağımız bir toplantı için bir araya geldik. Burada birlikte olmalıyız diye tekrar ediyorum Renata'ya. Dış güçler mevcut. Oluşan ortam tehlikeli ve hazırlanmalıyız. Sesim kararlılıkla yankılanıyor ve Renata'nın bakışı bir umut ışığına dokunuyor. Yeni bir bölümün eşiğindeyiz, fırsat ve felaket arasında ince bir çizgi. Üzerimizdeki fırtınayı aşmanın tek yolunun gerçeği ortaya çıkarmak olduğunu anlıyoruz. Susamayız. Önümüzdeki savaş netlik ve muhakeme gerektiriyor. Sahne kuruldu ve birçok kişinin görmeyi reddettiği şeyi ortaya çıkarma zamanı. Toplantı odasının atmosferi gergindi. Floresan ışık, yeni fırsatlar hakkındaki tartışmalara dalmış meslektaşlarımın yüzlerine gölgeler düşürüyordu. Lucas öne çıkıyor, bulaşıcı enerjisi herkesi ileriye doğru eğmeye, vaatlerini dinlemeye hevesli hale getiriyordu. Bu çılgınca bir gösteriydi ama onun hipnotize edici sözlerinden uzak durmam gerekiyordu. Renata ve ben anlamlı bakışlar değişirken sorumluluğun ağırlığını hissediyorum. Gerçeğin anıydı ve göğsümdeki aciliyet sıkışıyordu. Hemen ayağa kalkıp çalkantılı bir nehir gibi akan sohbeti kestim. Arkadaşlar, konuşmamız gerekiyor. Yaşadığımız şey basit bir yatırım egzersizi değil. Bizi muazzam bir riske maruz bırakan zahmetli bir manipülasyon. Konuşmalar kesildi. Oda neredeyse ezici bir sessizliğe büründü. Meraklı bakışlar açıklama bekliyordu ama tereddüt etmeye izin veremezdim. Renata ve benim topladığımız analizleri ortaya koydum. Her grafik, her sayı cephaneliğimde bir argüman haline geldi. Bu veriler kendi adına konuşuyor. Yanılsama ile flört ediyoruz ve sonuçlar finansal olmaktan öte. Tehlikede olan hepimizin güveni ve emniyeti. Tepkiler çeşitliydi. Bazıları şüpheci, diğerleri şoktaydı ama Lucas'ın ifadesi küçümseme maskesiydi. Sen sadece dikkat çekmeye çalışıyorsun Charlie. Uyan, gelecek parlıyor. Şüphenin bizi geriye çekmesine izin veremeyiz. Onun küçümsemesi hayal kırıklığının özüne dokunuyordu ama sarsılmama izin veremezdim. Lucas, bu karamsar olmakla ilgili değil, bu sorumlulukla ilgili. Evet, para kazanabiliriz ama gerçeğin pahasına değil.
Renata, sesi kararlılıkla kaynayarak ekliyor. Kanıtlar açık, senin şans dediğin şey aslında dipsiz bir kuyu. Hava değişti. İlgili kişilerin üzerindeki coşku perdesi yırtılmaya başlıyor ve şüphe gölgeleri görünür hale geliyor. Daha önce Lucas'le hemfikir olmaya istekli olanlar, şimdi kendi kararlarını sorgulamaya başlıyorlar. Gerçek yutulması kolay değil ama soluduğumuz hava kadar gerekli. Lucas, şimdi köşeye sıkışmış, sohbeti çevirmeye çalışıyor. Kaçınız burada önerilen şeyi gerçekten anlıyorsunuz? Ben sadece yeni bir vizyon sunuyorum. Sizin bize sunduğunuz şey ise eski bir söylem. Ama onun retoriği şimdi önlerinde dans eden sayılar karşısında boş görünüyordu. Savaşın sadece gerçeği ortaya çıkarmakla kalmayıp, aynı zamanda güveni yeniden tesis etmek olduğunu fark ettikçe karşıtlığın arttığını hissediyorum. Teker teker meslektaşlar sorular soruyor, kendi güvensizliklerini, şüphelerini paylaşıyorlar. Lucas'ın destekçileri onun kesinliklerinden şüphe duymaya başlıyor. Belki de haklısın, Charlie. Alternatif bir plana ihtiyacımız olacak. Yanlış bir adım atmadan önce yeniden başlamalı, kararlarımızı yeniden değerlendirmeliyiz. Daha önce tereddütlü olan bu ses daha derin bir diyaloğa yol açtı ve böylece mücadele değişiyor. Amaç sadece bir yanılsama dalgasına direnmek değil, yeni bir uzlaşma aramak. Bu savunmasızlık alanında gerçekten değerli olanı koruyacak bir strateji inşa etmek için birlikte çalışmayı öneriyoruz. Netlikle karar verme cesaretini. Tartışmanın sonunda oda yeniden düzenleniyor. Hava ağırdı ama şimdi şüphelerin ışığı kararlı yüzlere yansıyor. Renata ve ben birbirimize baktık, fırtınanın aşılabileceğini fark ettik. Sadece gerçeği ortaya çıkarmakla kalmadık, aynı zamanda bu ifşaatın sonuçlarıyla yüzleşmeye hazır, yeni bir geleceğe giden bir yol yaratmaya başladık. Savaş yeni başlıyor olabilir ama gerçeğin yenilenmiş bir gücü kalbimde yanıyor. Sonraki haftalar bir dayanıklılık testiydi. Toplantı odası yeni bir amaç kazanmıştı, gerçeğin ve yanılsamanın karşı karşıya geldiği bir savaş alanı. Boş vaatlerin parıltısı dağılmaya başlıyor ve gerçek yavaşça yerleşiyordu. Yanımda Renata ile endişelerimizi yönetmek için sağlam bir yaklaşım geliştirmeye devam ettik. Bu sadece bir stratejiden fazlasıydı, bir görevdi. Her toplantı nabız gibi atan bir gerilim anına dönüşüyor. Konuşmalar girdaplar halinde ortaya çıkıyor ve ilgili herkes bizi çevreleyen belirsizlikte yol almaya çalışıyor. Lucas, şimdi daha temkinli, hala pes etmiyor ve ne pahasına olursa olsun saptırmaya çalışıyor. Getirdiğiniz verilere inanmak yeterli değil, motivasyona ihtiyacımız var. Korkunun bizi hareket etmekten alıkoymasına izin veremeyiz. Sesi yükseliyor ama odadaki güven farklı.
Üzerinde direniş talep eden bulutlar gibi şüpheler dolaşıyor. Riskleri görselleştirme ve doğrudan yüzleşme yolu olarak bir risk paneli oluşturmayı tartıştık. Renata öneriyor. Atabileceğimiz her adımı gösteren simülasyonlar oluşturmalıyız. Her karar hesaplanmalı ve tüm olasılıklar açıkça ortaya konulmalı. Belirsizlik zamanlarında netlik hayati önem taşır. Eylem planımızı geliştirirken üzerimizdeki baskı artıyor. Değişiklikleri ekibin geri kalanına bildirmeye hazırlanırken korkunun uyku saatlerimi tükettiğini fark ediyorum. İnsanlar kabul etmezse ne olacak? Ya yanılsamalar gerçeğe göre daha çekici gelirse? Bir savunmasızlık anında Renata'ya itiraf ettim. Ya tüm bunlar yeterli olmazsa? Öngördüğümüz fırtınanın zaten etrafımızda olmasından endişeleniyorum. Bana kararlı ve yenileyici bir bakışla baktı. Charlie, zorluklarla karşılaşıyoruz. Ama bu kaybolduğumuz anlamına gelmez. Sadece rotayı değiştirdik. Bu, doğru olanı yapmakla sınandığımız an ve bu pazarlık konusu değil. Günler bir dizi toplantıya dönüşüyor. Sonunda ekibe sunum yapacağımız gün geldiğinde hızla çarpan kalbim göğsümde yanıyordu. Ya şimdi ya hiç. Her birimiz verileri daha sakin bir tonda, bir cesaret ve insanlık melodisiyle sunuyoruz. Başlangıçta bir mücadele olan şey, belirsizliklerin hoş karşılandığı açık bir sohbete dönüşüyor. Tepkiler çeşitliydi. Bazıları şimdi önerilen şeye daha dikkatli olarak tekrar söz aldı. Gerçekçi olmalıyız, gerçekten ne olduğunu görmeliyiz, dedi bir ses. Diğerleri de katılıyor, kendi endişelerini dile getirmeye başlıyordu. Lucas zayıflamış bir şekilde sustu. Dinamik değişti ve ortak bir hedefe doğru çalışmak için birleştik. İfşaatın ağırlığı diyaloğa bir kapı açıyor. Artık çok kişiyiz, fikirlerimizi ve bakış açılarımızı paylaşıyoruz. Gerçeğin ne kadar acı olsa da işbirlikçi bir gelecek için alan yarattığını hissediyorum. Önümüzdeki yol kolay değil ama yenilenmiş bir kesinlik var. Sürdürülebilirlik, yeniden tesis edilen güvenden doğuyor. O toplantının sonunda kolektif bir taahhüt geliştirdik. Yeni bir kadere doğru ilk adım, sorumluluğu herkesin eline bıraktığımızda sağlamlaşıyor. Bu yolculukta birlikteyiz. Herkesin ortaya çıkanlara dikkat etmesi gerekiyor. Çıkışta Renata elimi omzuma koydu. Sadece gerçeği ortaya çıkarmaktan fazlasını başardık Charlie. Görüşlerin bir arada var olabileceği yeni bir alan inşa ediyoruz. Ancak odadan ayrılırken ince bir huzursuzluk hissi devam ediyordu. Bu savaşın daha büyük bir savaşın sadece ilk perdesi olabileceğinin inkar edilemez bir farkındalığıydı. Ama ittifak kurulmuştu ve bu bana ilerlemek için cesaret veriyordu. Gelecek hala kasvetli olabilir ama şimdi karanlığın içinden yolumuzu aydınlatacak kadar ışık var. Haftalar sürünerek geçiyor ve ofiste temkinli bir hava hakimdi.
Sunum sonrası ilk coşku, yoğun bir günlük çalışmaya dönüşüyordu. Riskleri izlemek için bir komite oluşturduk, ilerlememizin her adımını şeffaf hale getiren yeni bir panel kurduk. Grupta belirli bir iyimserliğe rağmen içimde hala bir huzursuzluk gölgesi dolaşıyordu. Güveni koruma mücadelesi sürekliydi. Lucas zayıflamış olsa da ortadan kaybolmamıştı. Onun güvensizlik fısıltıları koridorlarda yankılanıyor, hala yanılsamalarla hayal kuranları kışkırtıyordu. Bir sabah Renata'yı düşünceli bir ifadeyle otururken buldum. "Gerçekten bir fark yarattığımızı düşünüyor musun?" diye sordu, gözleri masaya sabitlenmişti. Yorgunluğunu ve bizi tüketen şüpheyi hissediyorum. İnanmak istiyorum ama uyanık olmalıyız. Önümüzdeki şey hayal edebileceğimizden daha zorlu. Yeniden değerlendirme zamanı olduğuna karar veriyorum. Yeni bir toplantı çağırıyorum. Meslektaşlar bir araya gelirken havadaki gerginliği hissediyorum. İlerleme kaydettik ama bölünmeler hala var. Sadece var olmaktan fazlasına, amaca ihtiyacımız var, diyorum ve sessizlik çöküyor. Lucas'ın sözleri hala dudaklarımızda yankılanıyordu. Gruba döndüğümde bakışları fark ettim. Bir ses yükseldi. Sadece kelimelere değil, netliğe ve yöne ihtiyacımız var. Anın gerginliği somuttu. Lucas, fırsatı fark ederek sohbeti şişirmeye çalıştı. Yaptığımız şey potansiyelimizi sınırlıyor. Şüphe zincirlerinden kurtulmalıyız. Ve haftalardır ilk kez yalnız değildi. Bazı sesler onun hoşnutsuzluğunu yankılıyordu. Renata ve ben hayal kırıklığımızı zar zor gizleyerek bakıştık. Burada güvenliğimizi sağlamak ve bir güven kültürü oluşturmak için bulunuyoruz diye yanıt veriyorum ama eleştiri yankısı devam ediyor. Birliğimizin zayıflıkları grubun gözünde çözülmeye başladıkça güvensizlik hissi artıyor. Belirleyici bir anda olduğumuzu fark ediyorum. Bu kırılmayı ele alamazsak başarısız olmaya mahkum olacağız. Lucas, kişisel başarı vizyonunu ne kadar çok tanıtmaya çalışırsan, buradaki işbirliğini o kadar tehdit edersin ve hepimiz bunun nasıl bittiğini biliyoruz. Oda sessizleşiyor ve zihinlerindeki çarkların döndüğünü neredeyse duyabiliyorum. Renata kararlı sesiyle ekliyor. Birlikte parçalarımızın toplamından daha fazlası olabiliriz. Savunmasızlığı bir zayıflık olarak değil, bir güç olarak kucaklama zamanı. Hava yavaşça değişiyor. Gerilim giderek birlik içinde çalışma yönünde ortak bir isteğe dönüşüyor. Toplantı ilerledikçe şüphe noktaları şimdi işbirliği sohbetlerine dönüşüyor. Bir savaş alanı olan yer yeni fikirler için verimli bir alana dönüşüyor. Somut eylemleri tartışıyoruz ve herkesi yeni yönlerimize eşit derecede dahil olmaya teşvik ediyoruz. Sonunda yeni bir karar oluşuyor. Belirsizlikleri göz ardı edemeyiz ama yan yana onlar için sorumlu olacağız. Renata'ya sarılıyorum, havada bir rahatlama hissediyorum.
Fırtına geçmedi ama şimdi gerçekle, kararlılıkla ve birbirimizin cesaretiyle silahlanmış durumdayız. Gelecek kasvetli olabilir ama bugün ittifaklarımızın iç ışığı daha güçlü parlıyor ve bizi gelecek olana hazırlıyor. Her zamankinden daha hazırız savaşa göğüs germeye. Sonraki haftalar bir gerilim ve dayanıklılık oyunu. Ekibin yeni dinamiği oturmaya başlamıştı ama önceki tartışmaların izleri hala görünürdü. Koridorlarda yürüyorum, beklentilerin ağırlığını ve yeni oluşan kırılganlığı hissederek. Toplantı odası, daha önce bir savaş alanı, şimdi savunmasızlığın güçle buluştuğu bir alana dönüşüyor. Ancak şüphe hala çatlaklardan sızıyor. Herkesi bir toplantıya daha davet ediyorum. Kalbim hızla çarpıyor. İlerlememizi değerlendirme ve ortaya çıkan zorlukları tartışma zamanı. İçeri girdiğimde endişeli yüzleri fark ediyorum. Burada başardıklarımızı ve hala ulaşmamız gerekenleri gözden geçirmek için bulunuyoruz diye başlıyorum. Ama bakışların hala güvensiz olduğunu fark ediyorum. Güven, işbirliğimizin temelidir ve onu güçlendirmeye devam etmeliyiz. Yanımdaki Renata araya giriyor. Her birimizin benzersiz bir bakış açısı getirdiğini unutmamalıyız. Deneyimlerimiz fikirlerimizi şekillendirir ve bizi güçlendiren de budur. Onun varlığı bir fener gibiydi ve sesler başarıları ve güvensizlikleri paylaşarak ortaya çıkmaya başlıyor. Hikayeler iç içe geçiyor, daha önce göz ardı edilen savunmasızlıkları ortaya çıkarıyor. Bir meslektaş, stratejilerin uygulanmasıyla ilgili endişesini dile getirmek için elini kaldırdığında bunu geçiştiremem. İşte tam da mesele bu. Burada korkuları silmek için değil, onlarla birlikte yüzleşmek için varız, diyorum. Odanın enerjisinin değiştiğini hissederek. Fikirler serbestçe akıyor ve uzun zamandır ilk kez sohbet işbirlikçi bir ritim kazanıyor. Ancak Lucas'ın gölgesi hala havada asılıydı. Gerilimli bir anda araya giriyor. Belirsizliklerde kayboluyorsunuz. Harekete geçmeliyiz. Boş tartışmalara takılıp kalmamalıyız. Hayal kırıklığı ve umutsuzluk karışımı sesi odada yankılanıyor. İçimde bir şeyler kıpırdıyor. Sohbeti rayında tutmak gerekiyor. Lucas, düşünmeden eylemde bulunmak, eylemsizlik kadar tehlikelidir. Sorunlarımızı kabul etmek ilk adımdır. Burada sadece görevleri tamamlamak için değil, sürdürülebilir bir gelecek istiyoruz diye yanıt veriyorum ve oda sessizleşiyor. Bu mücadelenin sadece Lucas'a karşı değil, onun temsil ettiği anlıkçılık kavramına karşı olduğunu fark ediyorum. Bir meslektaş söz alıyor, sürekli geri bildirime ihtiyacımız var. İlerlememizi takip etmemize ve gerekirse hedeflerimizi yeniden ayarlamamıza yardımcı olacak kayıtlara. Öneri bir rahatlama işareti gibi yankılanıyor. Kolektif bir sorumluluk mekanizması oluşuyor ve destekleyici sesler artıyor.
Uzlaşma somut, çünkü değişim tek bir liderden değil, hepimizden gelmeli. Toplantı ilerliyor ve her üyenin müsaitlikleri tartışılıyor. Herkesin zamanına ve enerjisine değer veriyoruz. İşbirliğinin basit ekip çalışmasının ötesine geçtiğini vurguluyoruz. Birlik, daha derin bir kavram etrafında sağlamlaşıyor. Empati. Bu nedenle sadece projelerde değil, hikayelerimiz arasında da birlikte yürümeliyiz. Toplantının sonunda oda yenilenmiş bir amaç duygusuyla titriyordu. Daha önce üzerime yük olan yük, şimdi paylaşılan bir taahhütte çözüldü. Herkes kendi korkularını ve umutlarını seçici bir şekilde getiriyor ve birlikte eskisinden daha güçlüyüz. Renata bana onaylayan bir bakış attı. Önümüzde hala fırtınalar olabilir ama şimdi daha iyi hazırlanmışız. Yenilenmiş bir enerjiyle odadan çıkıyorum, ekibin her üyesinde yankılanan bir temel inşa ettiğimizin farkındayım. Mevcut savaş sadece hayatta kalmak için değil, evrim içindir. Gelecek sadece uzak bir ufuk değil, kolektif anlayışa doğru atılan her adımla birlikte şekillendirdiğimiz bir şey. Ve belirsizliklerin ortasında bile yetiştirdiğimiz ışık her birimizde yansıyor, yolu aydınlatıyor.